Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bakın burada bir adamımız var, böyle Afrika'da mı bir İngiliz, İngiliz yani Amerika'da balıklar buluyor arkadaşlar ve onları kovasına dolduruyor. Yani ben değişik sandım. Yani izledim, bu kaç kere çıkıyor, seviyorum. Hemen like diyeyim. <laughs> Ama arkadaşlar siz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de zil tuşunu açmayı unutmayın hepinize. Çok seviyoruz çünkü tatilde girdik. Hadi başlayalım. Ha, arkadaşlar bu arada size bir şey daha öğreteyim. Bu balıklar e, öyle burada sanmayın. Türkçe'de değil tabi. Afrika'da falan diye hatırlıyorum. Arkadaşlar bu balıkları böyle alıyor. Yani dere gibi. Onlar suya girmek istiyor. Yani dere.
Oh my God.
Bakalım. Bu arada bunu İngiliz anlayabil anlayamamayı, anlayamayabilirsiniz. İngiliz bilenler hmm, anlayabilir ama bir dakika orada gördüm. Geldik. Allah attı. Bunun kaç tane bıyığı var abi? Böyle böyle bıyıkları var. Hep mi dedi az önce, bana mı öyle geldi? <laughs> Orada bir abimizi, ben bu abiyi pek sevmedim. Böyleymiş. Vay be. Sus bakayım. Arkadaşlar bu arada buralarda büyük balık da buldu bu adam. Ben izledim bunu birkaç kere. Bayağı bir çıkıyor. Ama kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de zil tuşunu açmayı unutmayın hepinize. Bay bay.